Gir lan içeri, gir gir. Adamı sonradan gördüm. Buraya çıksam. Ha? Yanıyor olması lazım. Aynen yandılar. Ben yan tarafa oynadım.
Nerede? Ha burada burada.
Alt kata inmiş.
Aşağıdan geliyorlar iyi bak. Aynen altımızdalar.
Vurdum birini. Mustafa biri ortaya doğru gitti galiba.
Üstüm, üst, üstümde bir yerde ama.
Ben buradakileri aldım.
Marked a location.
Önümde şu an bir tanesi.
Nerede lan?
Aynen dar, darla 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 Mustafa darla. Darla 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 darla.
Nerede lan?
Önümüzde abi vurduk. Heh, tamam vuruldu.
Tamam.
Tamam market bot. Seri oyunu bitirmemiz lazım. Cihaz kapanacak.
Saklanma sen. Lan onlar da çok yedi var ya. Kaldırmaya gidiyorum ben.
Lan Allah bela.
Help!
Canı sıfır ya. Canı sıfır şunun ya. Bu pusuyordu ya. Pusuyordu.
Camper çok abi.
Pusuyordu la. Bunun orada olduğunu biliyorum da başka yerde pusuyormuş.
Gitme.
Öyle pusuyor. Dokunma dokunma sakın ha.
Yok abi bu para bak.
Ya komutan var ya senin.
A- alana öleceksin ya. Alana öleceksin ya. Gerçekten alana ölecek Armut.
Adam mı kaldı zaten masana. Kimse kalmadı.
<clears throat> Adam alır- arayın da cihaz kapanacak. Cihaz kapanırsa video biter <laughs> arkadaşlar.
Adam zaten dört kişi kaldı. Ha bir tanesi burada burada. Ha.
Tamam vur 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 vur.
Abi üç kişi. Bunlara var ya ödül vereceğim ya. Yemin ediyorum ödül vereceğim.
Abi kesin buranın içindeler ya. Kesin.
Abi şu, şu mu acaba?
Hı?
Lan nereye yattınız oğlum, hadi ya.
Sesim bok geliyor zaten.
Tamam tamam.
Ha burada la burada burada İbo.
<clears throat> Ya dedim abi, dedim bu.
Baba. Hepsi burada.
Aa, alana düştü biri.
Ha ala, alan dışılar.
Çık.
Tutamaz ki alana ölecek.
İzin vermiyorum. Yanıyor şu an.
Sen de öleceksin alana.
Yanıyor yanıyor.
Help!
Lan kendini kaldırıyor Armut.
Kaldıramaz oğlum.
Kendini kaldırıyor şu an yukarıda. Alan bak.
Kaldıramaz oğlum.
We are number one.
Nasıl kaldıracak?
Abi kendini kaldırdı, alana düştü.
Hı. Aa,
Kendini kaldırıp alana düştü.
Ya isimlerine bakacağım ya. Çok merak ettim ben bu salakları.
Ya bu kadar gerizekalı olunur mu? Neyse ben hızlıca çıkıyorum. Sonuçlara.
Tamam. Kanita.
tamam.
Diğeri? Nerede diğeri? El, Al, Al Pacino.
Tam yirmi kill almışız. Aşağıda zaten manyak gibi oynuyorlardı.
Ben de şu dükkanı bir kapatayım ya.
Pusuyorlardı.
Hadi ben gelmeden görüşürüz.
Bir işte çıktıktan sonra iyileşti.
Şey yaparsın.
Tamam. Tamam tamam abi, eline koluna sağlık.
Ben şu dükkanı kapatıyorum hadi.
Tamam hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar birer like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir maç daha girelim. Go next. Bekle lan, bekle lan. Vatan haini. Bak nereden görüp de sıkıyor şerefsiz ya. Allah'ın çıldırırsın ya. Bunlarda da Vatos var. İki kişi. Bak lan. Manyak. Çılgın hemen yere yatıyor. Geldim geldim geldim.
Arkana bak lan. Tamam, kilini de çaldım. Şurada bir tane daha olacak. Lan nereye kaçtın? Hayda, adam kaçtı ya lan. Vatoz'la giden o muydu acaba ya? Bir anda kaç kaç kişi lan burada? İki mi? Lan bir mi iki mi? Emin değilim. Aa, baygın lan. Bir doksanım var. Yahu he he. Adamın adamın ismi güzel. Yahu he he. Lan bedava mı dağıtıyorlar bunlara? Herkesin elinde P doksan. Kaldırma. Şunu bas direkt ya. Hiç uğraşma. Aynen. Güzel <laughs> topukladım bu arada. Şurada iki saniye dur. Kiti bas direkt. Bas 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 bas. Arkadan sıkan vardı. Vatan haini. Gördüm. Gördüm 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 gördüm.
Tamam. Lan. Bak. Öyle bir gerizekalılar ki herkes bana sıkıyor. Nedense. Bunda canı az kalmış. Çok güzel. <laughs> Çok güzel killleri çaldım hep. Hadi be, inemedim. İnemedim. Lan bunlar ne yaptı? Yediler birbirlerini orada. Baygın. Hadi. Sen nereye kaçacaksın? Sen nereye kaçacaksın? Çok güzel temizledik bu arada bunları. Harbi çok güzel temizledik. Aynen. Aynen. Lan ne ara on sekiz kilo olmuşuz. Harbiden çok seri oynadım ben burayı. Vatoz'la bitirdim. Bu ne abi lan? Onu da alırsam yirmi kilo oluyor. Çok güzel Livik'te. Yani aşağıda bir şey yapamadık ama yukarıda döktürdük. Yani şahsen like hak etti diye düşünüyorum. Sizler de eğer öyle düşünüyorsanız like'ları sizler de öyle düşünüyorsanız like'ları atarsanız sevinirim. Eliniz değmişken de abone olursanız çok iyi olur. Hani düşük abone sayımız. O yüzden yükselirse daha iyi olur. Şu adam nerede ya? Neredesin oğlum? Relat at, relat at.
Lan bot mu kalmış? Allah seni. <laughs> Bot kalmış.
Victory belongs to us.
Neyse. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çok seri oynadık. Harbiden çok güzel seri oynadık. Aldık adamları da. Herkesin elinde de P dokuz var lan. Vuruyorum vuruyorum P dokuz çıkıyor adamlarda. Böyle bir şey var mı ya? Bu arada mod ya bugün gidebilir ya yarın gidebilir, bilmiyorum. Tam emin değilim. Yani son videoda olmuş olabilir. Mod olarak. yirmi kill iki bin iki yüz kırk beş hasar vermişiz. Ee, zaten yanlış hatırlamıyorsam ya iki ya üç tane kill çaldım. <laughs> Temiz kill çaldım yani. İyi oldu o öyle çalmalar. Hep benimkileri çalıyorlar baba. Biraz da biz çalalım yani. Kill çalmayı biliyorsunuz zaten, seviyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.